İlk yarıdan başlayalım. İlk yarıda neler oldu?
Penalty area, and he's chipped to the right hand side.
X G analiz dediğimiz bir metriği kullandım bunu gösterebilmek için.
Hı hı. Yani aslında Liverpool o on beş dakika ne yapacaksa yapmış. Merhabalar, ben Çiğdem Babakan Çağan. Bugün İsmail Koç'la birlikte S A P'nin M R Square'daki stüdyolarındayız ve çok ilginç bir konumuz var. iki bin beş yılına gidiyoruz. iki bin beş yılındaki Şampiyonlar Ligi finalinde Milan ve Liverpool'un maçını inceliyoruz ve bunu Signavio'da yapıyoruz. Oldukça ilginç bir içerik olacağını düşünüyorum. Öncelikle bu içeriği hazırladığın için çok teşekkürler İsmail. Nereden aklına geldi Signavio'da bu maçı incelemek?
Şöyle aslında ilk olarak tahmin edilebileceği gibi sıkı bir futbol takipçisi olduğumu söyleyerek başlayayım. Genelde izlediğim maçlardan sonra o maçla alakalı verileri, analizleri okuyup izlemeye çalışıyorum. Yine izlediğim bir analiz esnasında aklıma bu verileri, bu futbol verilerini bir futbol verisi şirketinden, burada örneğin StatsBomb'u kullandık. StatsBomb şirketinden bu verileri alarak Signavio'ya uyarlayabileceğim ve bu maçla ilgili bir analiz yapabileceğim fikri aklıma geldi. Sonrasında da Milan-Liverpool maçını seçtik. Hem İstanbul'da olması hem de efsanevi bir maç olması sebebiyle ve birazdan göstereceğimiz çalışma ortaya çıktı.
Peki yani aslında çok fazla dashboard yaratılabilirdi, burada statlar kullanılabilirdi ama bunun yerine biz Signavio üzerinde incelemeye karar verdik. Niye? Ee, Signavio'nun burada kattığı artı değer nedir?
İlk olarak bu videoda elde ettiğimiz verilerin özet bir halini konuşacağımızı söyleyerek başlayayım. Bu çalışmanın daha detaylı halini paylaşılacak olan blog yazımızda bulabilirler, ilgilenenler, futbolla ilgisi olanlar özellikle.
Bunun için web sitemizi ziyaret etmeyi unutmayın.
Maçın uzun olduğunu söyleyerek başlamam lazım aslında. yüz yirmi dakikalık bir maçtan bahsediyoruz. Bu maçı bölümlerine ayırarak, üç bölüm ayırarak anlatmaya çalışacağım.
O zaman ilk yarı, ikinci yarı ve uzatmalar gibi bölelim. İlk yarıdan başlayalım.
Evet.
İlk yarıda neler oldu?
İlk yarı şöyle başladı. Aslında ilk yarı hızlı başladı klasik bir maça göre. Milan daha ikinci dakikada bir duran topla birlikte golü buldu.
And uh, they look for the early goal, and Milan score the early goal as well. It's Maldini. What sort of a story is
E, sonrasında oyunun da üstünlüğü, üstünlüğünü ele alan Milan iki sıfır ve üç sıfır buldu ilk yarının sonlarına doğru. Tabii burayı biraz kısaca geçtim. Buradaki ikinci ve üçüncü gollerin e, Signavio'nun bir e, tool'u olan Process Discovery ile birlikte e, analizini yapmak istiyorum aslında. Gollerin nasıl geliştiği ve nasıl sonuçlandığı ile ilgili. İsterseniz ona geçelim.
Bakalım.
E, İlk olarak Milan'ın ikinci ve üçüncü gollerin analiziyle başlayalım. E, Burada dikkatinizi çekmek istediğim iki nokta var aslında. E, Gollerin içinde bulunan, gollerin oluşumunun içinde bulunan e, oyunculardan bahsedeceğim. E, İki okla gördüğümüz, iki farklı okla gördüğümüz e, iki golün nasıl geliştiği. Bu iki golde ortak nokta aslında e, Milan'ın oyun kurucusu Pirlo. Bu iki atağın da Pirlo'da toplandığını, oradan dağıtıldığını görebiliyoruz. Yine aynı şekilde burada Ricardo Leite isimli geçen bizim futbol severlerin daha doğrusu Kaka olarak bildiği oyuncu bu iki atağın da içinde bulunuyor. Ve bu iki atak da yine aynı şekilde Milan'ın forveti Crespo'nun ayağından gelen şutla gole dönüşüyor.
most dangerous? Kaka, who play it through here. This is Shevchenko, chance for the second this time, it's tucked back in. Milan are leading by two goals to nil. Hasn't anything but what a ball from Kaka, a fantastic ball. He's
Peki farkı yaratan neydi tam olarak bu maçta?
E, farkı şöyle bahsedeyim. İlk olarak e, genel olarak bir ilk yarının özetini çıkaralım.
Hı hı.
E, istatistiklere baktığımızda e, burada şut ve isabetli pas istatistiklerini görüyoruz. Aslında üç sıfır bitmiş bir ilk yarı için e, çok da fark olan istatistikler değil bunlar.
Neredeyse aynı gibi rakamlar, evet.
Evet, e, yakın rakamlar. E, dediğiniz gibi bu farkın asıl oluştuğu nokta e, X G analiz dediğimiz bir metriği kullandım bunu gösterebilmek için.
Hı hı.
E, X G analizini kısaca bir açıklayayım isterseniz. E, X G analizi aslında bir şutun gol olma ihtimalini bize söyleyen e, bir metrik.
Hı hı.
bire ne kadar yakın olursa o şutun gol olma ihtimali o kadar fazla oluyor. E, burada da bir grafik üzerinden şutların ne kadar tehlikeli olduğunu analiz edebileceğiz.
Hı hı.
İlk olarak e, şey söyleyerek başlayayım. E, mavi yuvarlaklar e, Milan ataklarını, turuncu ataklarsa Liverpool ataklarını gösteriyor bize.
X kolonun üstünde gördüğümüz ilk golümüz.
Doğrudur.
Sonra kırkıncı dakikanın hemen öncesinde ve hemen sonrasında da ikinci ve üçüncü golü görüyoruz diye tahmin ediyorum. Doğru mu?
Aynen öyle, doğrudur. Ee, sadece burada benim dikkat çekmek istediğim bir nokta var. Milan'ın e, ilk golünün ne kadar sürpriz olduğunu burada görebiliyoruz. İkinci ve üçüncü gol e, grafikte daha yükseklerdeyken Milan'ın ilk golü daha alçaklarda.
Hı hı.
Yani bu bize daha sürpriz bir gol olduğunu gösteriyor.
Hı hı.
E, aslında farkı yaratan şey atakların sayısı değil, atakların efektifliği de diyebiliriz ilk yarı için.
Peki biz bunu mesela iş için yorumluyor olsaydık, Signavio'nun burada, e, iş süreçleriyle ilgili bir yorumu olacak olsaydı bu grafik mesela neyi temsil edebilirdi?
Şöyle yorumlayabilirdik. E, iş süreçlerinin sürelerini e, buradaki grafikte gösterebilirdik ya da iş süreçlerinin ne kadar verimli olduklarını buradaki noktalarla gösterebilirdik.
Hı hı.
Ya bu da aslında ilginç, ilgi çekici sonuçlar verirdi diye düşünüyorum.
Bir pasın ne kadar verimli olduğunu da burada <laughs> görmüş olduk.
<laughs> Aynen öyle.
Peki ikinci yarıda ne oldu?
İkinci yarı aslında maçın en can alıcı noktası diyebiliriz. Yani bu maçın İstanbul mucizesi olarak anılmasının en büyük sebebi ikinci yarıda geçen bir on beş dakika var. Ben de orayı ayrı bir bölüm olarak aslında anlatmaya çalışacağım. İlk olarak ama ikinci yarıda bu kıvılcımın nasıl yandığıyla başlayalım. elli üçüncü dakikaya gideceğiz. elli üçüncü dakikada Liverpool'un ilk golüyle başlayacağız.
second one in, and here's a header and a goal for Liverpool as well. And Steven Gerrard, the captain, has
Ben yine az önceki golleri analiz ettiğimiz gibi Liverpool'un da ilk golünü Process Discovery eklentisiyle göstermek istedim. Burada yine dikkati çekmek istediğim birkaç yer var. Atağın başladığı ilk oyuncuyu Liverpool'un sol beki Riise olarak görüyoruz. Riise'nin başlattığı atakta bir orta saha oyuncusu olan Gerrard'la paslaşıyor ve sonrasında yine Riise'nin açtığı orta ile birlikte aslında bir orta saha oyuncusundan beklemeyeceğimiz şekilde Gerrard'ın kafa vuruşuyla üç bir oluyor skor. İlk golden sonra aslında Liverpool'un baskısı artarak devam etti diyebiliriz. Yaklaşık bir bir buçuk dakika sonra ilk golden Liverpool ikinci golü buldu.
this time. Peter, Liverpool have got a second goal. Astonishing scenes here in Istanbul. This game has been turned upside Down in the space of a couple of minutes.
Bu golün nasıl geliştiğine bakalım isterseniz. Yine e, ilk golde olduğu gibi Liverpool'un sol tarafından başlayan atak e, Liverpool'un sağ bekine Haman'a, yani en sağ tarafa kadar geliyor. Ve e, tekrar orta sahaya dönen top oyuna sonradan gelen, maçın da kahramanlarından biri olan e, Smicer'in ayağına geliyor ve Smicer'in e, çok uzak bir mesafeden e, vurduğu şut ile e, skor üç iki oluyor. Sonrasında e, Milan tabii ki panikliyor bu baskıdan sonra e, ve e, Liverpool bir penaltı kazanıyor. E, bu penaltıyla da birlikte aslında penaltı direkt gol olmuyor ama dönen topta Liverpool e, üç üçü buluyor ve e, maç eşitlik bozulmadığı için uzatmalara gidiyor.
Whoa, what a match, what a night. Turkish delight is alive for Liverpool. They have come back from the dead. Even though Dida saved Xabi Alonso's first effort, he was helpless with the follow-up.
İnanılmaz. Peki bu on beş dakikanın özetini de Signavio'da görelim mi?
Tabii ki bu on beş dakikayı ayrı olarak inceledik. Burada pas ve şut sayılarına baktığımızda aslında ilk yarıdan çok farklı bir tablo görüyoruz. Liverpool'un iki istatistikte de önde olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle.
Hatta daha detaylı bir yere götürmek istersek istatistiği, X G analizine bakabiliriz yine. X G analizinde Liverpool'un ilk golüne kadar aslında çok tehlikeli bir atakta yok maçta o kısımda, ilk yarının o kısmında. Sonrasında Liverpool'un ilk golünden sonra aslında maçın tek taraflı devam ettiğini söyleyebiliriz. Yani Liverpool
Şu kırmızı noktalara bakınca ben net gol olur diyorum.
Evet, aynen öyle. Sonrasındaki e, elli üçüncü dakikadan sonrasında sadece Liverpool atakları görüyoruz ve sonda gördüğümüz en üstteki iki kutucukta e, Liverpool'un penaltısı ve penaltısından dönen topun gol olmasını gösteriyor bize.
<laughs> İkinci yarının genelinde bu on beş dakikayı dışarıda tutacak olursak neler oldu?
Hı hı. Aslında şöyle, e, bu on beş dakikadan farklı olarak e, maç biraz dengelendi diyebiliriz ikinci yarının geneline baktığımızda. Az önce gördüğümüz kadar büyük bir e, fark göremiyoruz özellikle isabetli pas sayılarında. Şut sayılarında da yine Milan'ın e, Liverpool'un üstünlüğünü elinden aldığını görüyoruz.
Hı hı.
Burada X G analizine yine bakacak olursak daha detaylı incelemek için Liverpool'un aslında gollerden sonra etkinliğini biraz olsun yitirdiğini görüyoruz. Yani Liverpool'un üçüncü golünden sonra oyunun hakimiyeti, tehlike yaratan taraf Milan daha çok.
Yani aslında Liverpool o on beş dakika ne yapacaksa yapmış, <laughs> her şeyi bir on beş dakikaya sığdırmış ama gerçekten de çok etkili olmuş diyebiliriz.
Aynen öyle.
Peki şimdi bir de uzatmalara mı geçelim?
Evet, son olarak uzatma kısmımız var. Çünkü maç üç üçlük beraberlikle sonuçlandı maçın normal süresi.
Hı hı.
Uzatmalara baktığımızda aslında maçın çoğunluğunda da söylediğimiz gibi yine Milan hakimiyetinden bahsedebiliriz burada. Milan hem isabetli pas sayılarında hem de şut sayılarında önde. Ee, yine e, hangi tarafın daha tehlikeli olduğunu, hangi tarafın daha etkili olduğunu analiz etmek için kullanacağımız X G metriğine bakalım. Burada da baktığımızda e, Milan'ın daha tehlikeli ataklar yaptığını görüyoruz. Özellikle son dakikalarda, uzatmanın son dakikalarında e, Shevchenko'nun kaçırdığı bir pozisyon var. En sağda, en üstte mavi olarak gördüğümüz e, yuvarlakta. Burada da Milan'ın ne kadar büyük bir fırsatı harcadığını görüyoruz aslında.
Yani Milan aslında ben elimden geleni yaptım dese Signavio da bunu destekleyecek gibi duruyor.
Doğrudur, aynen öyle.
Peki başka neleri inceleyebiliriz Signavio'da?
Daha detaya inelim, daha detaylı bir istatistiğe başlayalım burada. E, takımların pas ve şut verilerini aslında e, daha detaylı incelemek için ele aldık. Burada iki takımın da e, pas grafiklerini görüyoruz. E, ilk olarak bu grafiklerde gözümüze çarpan e, en üstteki oyuncular. Yani Liverpool tarafında Xabi Alonso, Milan tarafında ise Andrea Pirlo'dan bahsedeceğim. E, bu iki oyuncu zaten iki takımın oyun kurucuları ve e, bunları en üstte görmeyi bekliyorduk aslında. E, burada dikkat çeken bir nokta var. O da e, grafikte, Milan'ın grafiğinde ikinci olarak gördüğümüz Cafu. Aslında bir sağ bek oyuncusundan burada olmasını beklemeyiz. E, ama Cafu burada e, Milan'ın en çok pas yapanlarından biri. E, hatta e, Liverpool'un da bütün oyunculardan daha fazla pas yapmış. Buradaki en ilginç veri olarak bunu gösterebiliriz.
Gerçekten değişik, Cafu'nun böyle bir istatistikle çıkacağını düşünmemiştim. Tamam, şimdi aslında kimlerin merkezinde oyunun toplandığını gördük ama buradan nereye akmış ona da bakalım. Çünkü daha önce baktığımız verilerde de daha çok bu oyunculardan nereye gittiğine bakmıştık ve bu da gerçekten gol isabet oranlarında büyük bir rol oynamıştı.
Evet, e, yani iki takımın da dediğiniz gibi oyun kurucularını inceleyeceğiz şimdi. E, burada çok dikkat çekici bir veri var aslında, özellikle Milan tarafında. E, Milan'ın oyun kurucusu olarak gösterdiğimiz Pirlo'nun en çok pas verdiği üç oyuncuya baktığımızda hepsine eşit sayıda e, pas verdiğini, on beş pas verdiğini görüyoruz. Yani burada Milan'ın e, sürekli aynı taraftan aynı şekilde hücum ettiğini söyleyebiliriz. Yani bir oyun ezberinden bahsedebiliriz Milan için. Liverpool tarafına baktığımızda e, burada da dikkat çekici nokta oyuna sonradan giren e, Smicer'in e, listede en tepede olması, tabloda en tepede olması. E, Alonso en çok Smicer'e pas vermiş. E, bu da dikkat çekici noktalardan biriydi analizlerde.
Pirlo ve Alonso'nun adı çok fazla geçmiş. Onların ataklarında neler olduğuna da bakalım mı?
İlk olarak Pirlo ile başlayalım isterseniz, e, Milan'ın oyun kurucusundan. E, burada dikkat çekmek istediğim nokta e, Pirlo'nun atak haritasına baktığımızda topun dolaylı olarak veya direkt olarak, yani Pirlo'nun direkt veya e, başka oyuncularla birlikte e, buluşturduğu oyuncunun Kaka olduğunu görüyoruz. Aslında Milan'ın ikinci oyun merkezinde burada bulmuş oluyoruz diyebiliriz. Yani başlatılan Pirlo'nun başlattığı çoğu atakta Kaka'nın e, içinde bulunduğu, dahil olduğunu söyleyebiliriz. Yine e, Alonso tarafına bakacak olursak burada daha az çeşitli bir yapı görüyoruz.
Hı hı.
E, Alonso'nun grafiğinde de dikkat çekici olarak söyleyebileceğim şey şu. İki grafik arasındaki en büyük fark aslında bu. Alonso'nun verdiği paslardan, yani başlattığı ataklardan hiçbiri de şutla sonuçlanmamış. Bu iki grafik arasındaki en büyük fark olarak bunu gösterebiliriz.
Peki bu analizlerine oyuncu özelinde tek tek bakalım mı?
Bakalım e, oyuncuların e, tek tek kişi özelinde bakabileceğimiz bir analiz yaptık aslında. E, Signavio'nun Value Chain e, tool'unu kullandık burada da. E, burada oyuncuların yanında yer alan ikonları görüyorsunuz. Bu ikonlara tıklayarak e, oyuncuların detaylı olarak e, kişi bazında neler yaptığını analiz edebiliyoruz. Yani toparlamak gerekirse aslında pas ve şut verilerini kullanmıştık. Bu verileri kullanırken e, Signavio'nun Process Intelligence tool'unu kullandık. Sonrasında da e, az önce sorduğunuz soruda bahsettiğimiz gibi e, Value Chain özelliğiyle Signavio'nun oyuncu özelinde e, performansa nasıl bakabileceğimizi gösterdik.
Çok detaylı bir analiz, çok güzel bir içerik. Bunları hazırladığın için çok teşekkür ederiz İsmail.
Rica ederim.
Biz bugün Signavio ile Liverpool-Milan maçına gittik ve bu maçın skorunun arkasında yatan nedenleri anlamaya çalıştık. Sizler de iş süreçlerinizin nasıl geliştiğini, bunların arkasında yatan nedenleri öğrenmek isterseniz Signavio'yu kullanabilirsiniz. Eğer maçla ilgili daha fazla bilgiye ulaşmak isterseniz ve bunların Signavio özelinde nasıl incelendiğine bakmak isterseniz solvia d s nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.